Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda konumuz Satürn olacak. Arkadaşlar, gezegenler serimizdeki diğer videolara da bakmanızı öneririm. Çünkü bu bir seri. Neyse, isterseniz ilk sorumuza geçelim. Satürn neyden oluşur? Arkadaşlar, Satürn gazdan oluşan bir gezegen ve bu yüzden Satürn'de yürüyemeyiz. Yani Satürn gazdan oluştuğu için buluta adım atamıyorsak Satürn'e de adım atamıyoruz. İsterseniz diğer sorumuza geçelim. Bakalım diğer sorumuza. Sonraki sorumuz, Satürn halkaları olan tek gezegen midir? Arkadaşlar, Jüpiter videomuzda da Umut söylemişti. Neyse, her gezegenin belli belirsiz bir halkası var. Yani buna cevabım hayır. Her gezegenin neredeyse bir halkası var. Ama bence en güzel Satürn'ünki. Sizinkine onu bilmiyorum. İsterseniz diğer sorumuza geçelim. Satürn'ün halkası neyden oluşur? Arkadaşlar, bunun cevabı sizi şaşırtacak ama halka, kaya ve buz parçalarından meydana geliyor. Bir diğer sorumuz. Satürn Güneş sistemindeki kaçıncı gezegen? Arkadaşlar, Satürn Güneş sistemindeki 6. gezegen. Yani Jüpiter'den sonra en büyük ikinci gezegen, bunu da söyleyeyim. Ve gezegen sıralamasında da Jüpiter'le aynı anda yan yana. Jüpiter'le. Arkadaşlar, şimdi son sorumuza geçelim. Fakat geçmeden önce birkaç saniyenizi alarak abone olup like atabilirsiniz. Ve son sorumuza geçelim. Satürn'ü dünyadan görebilir miyiz? Aslında bunun için uygulamalar var. Önce gezegenin yerini tespit ediyorsunuz. Gökyüzüne falan telefonunuzu çeviriyorsunuz. Sonra dünyadan çıplak gözle o gezegeni gözlüyorsunuz. Öyle işte. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Diğer gezegen serimizdeki videolarımızı izlemeyi unutmayın. Onlar da güzel videolar. Bütün videolarımızı izlenme almanız için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Abone olup like atmayı unutmayın. 100.000 aboneye ulaşmak istiyoruz. Şu anda gayet güzel 32 aboneyiz. 30 abone ile ilgili Minecraft deney laboratuvarı videomuz da çok yakında. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Hep beraber bilim teknoloji 100.000 abone.